Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle Kastamonu Pınarbaşı ilçesinde yer alan Ilgarini Mağarası'nı ziyaret edeceğiz. Pınarbaşı ilçesinin ortasından tabelayı gösterir sağ yönde hareket ederek yaklaşık 36 kilometre sürecek yolculuğumuza başlayalım. İlçe merkezinden ayrıldıktan sonra sağda kalan Horma Kanyonu yol ayrımına sapmadan yolumuza düz devam edelim. Biraz asfalt, biraz toprak yolda ilerlememizi sürdürürken yaklaşık 10 kilometre sonra yoğun yön tabelalarının olduğu yol ayrımından sola dönelim. Buradan sonra yaklaşık 25 kilometre ilerlememiz gerekiyor. Bu güzergahta ilerlerken birkaç köyden geçtikten sonra karşımıza dünyanın en derin ikinci kanyonu olan Valla Kanyonu'nu uzaktan göreceksiniz. Ayrı bir zamanda da sizlerle Valla Kanyonu'nu ziyaret eder, seyir terasından etrafı izleriz.
Bu şahane manzaranın ardından yolumuza devam edelim. Küre Dağları Milli Parkı Valla Kanyonu kemerinin altından geçtiğimizde karşımıza çıkan yön tabelasının gösterdiği yönde yolumuza devam edelim. Buradan sonra arabayı bırakıp yürümeye başlayacağımız Sümenler Köyü'ne kadar yoldan ayrılmadan ilerleyelim. Ilgarini Mağarası gezisini Kastamonu'dan başlayıp tekrar Kastamonu'da sonlanacak şekilde planlar isek bir günümüzü ayırmamız gerektiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bu arada geçtiğiniz köylerde karşınıza değişik sürprizler çıkabilir. İşte bunlardan bir tanesi. Sümenler Köyü'nün bitiminden birkaç kilometre sonra sağ tarafa doğru uzanan dağ yoluna girelim. Ve bu yolda yaklaşık 2-3 kilometre kadar ilerleyelim.
Uygun bir yerde aracımızı park ettikten sonra artık rehber eşliğinde dağın içinden ilerleyerek Ilgarini Mağarası'na ulaşacağız. Yalnız yol güzergahının ve rehberin bize iki ayrı sürprizi var. Birincisi yol boyunda karşımıza çıkan mantar mağarası. Önce mantar mağarasını geziyoruz. Burada bir hatırlatma yapmakta yarar var. Eğer Ilgarini Mağarası'nı gezmek istiyorsanız ve bu niyetle yola çıkıyorsanız, yanınızda bulunması gerekenlerden bir tanesi rehber, bir diğeri el feneri. Mantar mağarası gezimizin ardından yeşillikler arasında rehberi takip ederek ikinci sürprize ulaşıyoruz. Ejder Çukuru. Ejder Çukuru'nun derinliğinin 85 metre olduğu söyleniyor.
Mantar mağarasının içine girip gezdikten, Ejder Çukuru'nu ağız kısmından izledikten sonra yolumuza devam ediyor ve hedefimiz olan Ilgarini Mağarası'na ulaşıyoruz. Arabayı bıraktığımız noktadan yaklaşık 2 saatlik bir yürüyüş ile ulaştığımız Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesinde yer alan Ilgarini Mağarası 850 metre uzunluğunda ve 250 metre derinliğindedir. Mağara kendine has etkileyici bir atmosfere sahiptir. Kemerli bir girişi olan mağaradan içeri girildiğinde iki kola ayrıldığını görebilirsiniz. Bünyesinde Genç Roma ve Bizans dönemine ait şapel, mezar ve sarnıçların olduğu bu mağaranın girişinde bulunan köy yıkıntısının da Genç Bizans dönemine ait olduğu düşünülmektedir. Ilgarini Mağarası'nın ikiye ayrılan girişinde sağ taraf Avize Salon ismiyle anılmaktadır. Bu bölümde bir su sarnıcı, sarkıtlar ve odalar bulunmaktadır. 250 metre derinliğine kadar giden sol tarafta ise duvar örülerek yapılmış patika ile zikzaklı yoldan kilise ve mezarların bulunduğu bir salona inilmektedir. Buradaki düzlük alanda M.Ö. 2000 yılına ait insan yaşantısına dair izlere ve şapelin kalıntılarına rastlanmaktadır.
Buradan sonra mağara aşağı doğru devam etmektedir. Ama yola devam edebilmek için teknik malzeme gerekmektedir. Ilgarini Mağarası dünyanın 4. büyük mağarası ve doğa ve dünya ölçeğinde bulunmuştur. Son olarak bir kez daha hatırlatmak isterim ki Ilgarini Mağarası'na rehbersiz ve el fenersiz gelmeyin. Yeni gezilerde buluşmak üzere, hoşça kalın.